Bundan yaklaşık 2,5 yıl önce Brawl Stars'ın içerisinde inanılmaz bir teklif satılmıştı. Şu anda ekranda gördüğünüz 49 taşa 49 mega kutu ve 3920 elmas yerine sadece 49 elmas karşılığında almıştık. Ve Brawl Stars dün yine inanılmaz bir teklif getirdi. Bu tekliften daha iyisi şimdiye kadar Brawl Stars içerisinde gelmiş geçmiş en iyi teklifti. Bu videoda hem Brawl Stars'ın en iyi teklifine bakacağız hem de Brawl Stars'ın resmi kanalında paylaşılan bir klip var. Bu klibin içerisinde paylaşılan gizemli bir kod var. Bu kodu göstereceğim size. Gerçekten çok şaşıracaksınız. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Aynı zamanda Brawl Stars videolarının daha fazla gelmesi için aşağıdan bir tane de like atarsanız çok sevinirim. İlk olarak oyuna gelen en iyi teklifle başlayalım isterseniz. Bundan yaklaşık 2,5 yıl kadar önceydi. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz benim eski bir videomdan bir kesit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 49 taş karşılığında 49 mega kutu teklifi getirmişti Brawl Stars. 3920 elmas yerine 49 elmas karşılığında alabiliyorduk arkadaşlar 49 mega kutuyu ve bu oyun tarihinde, Brawl Stars tarihinde gelmiş geçmiş en iyi teklif olarak karşımıza çıkmıştı ve ben bununla ilgili aslında birçok da açılım yapmıştım. Bu teklif bir bug mıydı değil miydi çok fazla anlayamamıştık. Çünkü bu böyle hani 1 saat 2 saat içerisinde düzeltilmedi arkadaşlar. Çok uzunca bir zaman oyunda kaldı ve birçok kişi bunu rahat rahat aldı. Yani öyle hemen işte geldi 1 saat içinde gitti falan gibi bir durum yoktu. Hatta ben bu acaba bir bug mıdır yoksa gerçekten böyle bir teklif var mı diye Supercell desteğe de yazmıştım ama Supercell destekten de çok böyle net işte bu bir hatadır gibi bir cevap gelmemişti. Acaba bundan daha iyi bir teklif gelebilir mi falan diye düşünüyorduk arkadaşlar ve Brawl Stars dün oyunun içerisine bundan çok çok daha iyi bir teklif daha getirdi. Şu an ekranda görmüş olduğunuz ekran görüntüsünü KZM isimli arkadaşımız gönderdi. Çok teşekkür ediyorum kendisine de. Discord üzerinden bana ulaştırdı. Ben görmemiştim bu teklifi arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz bölümde bir şey dikkatinizi muhtemelen çekmiştir. Bu bir montaj falan değil yani. Oyunun içerisine gelen bir hata olduğunu tahmin ettiğim bir teklif arkadaşlar. Belki zaten gören arkadaşlar vardır. Hatta görüp alan arkadaşlar varsa onu da yorum kısmına yazabilirsiniz. En solda görmüş olduğunuz teklifte 35 TL diyelim biz ona, 34.99 ama 35 TL karşılığında 140 tane mega kutu satışı var. Şimdi zaten yanındaki tekliflerle fiyat ve mega kutuyu kıyasladığınız zaman bir gariplik olduğunu görebiliyorsunuz. Mesela 14 tane mega kutu 330 lira ama burada 140 tane mega kutu 35 lira. Yani şu 14 mega kutuyu 10 ile çarp 140 mega kutu olması için 330 lirayı da 10 ile çarp 3300 TL'lik mega kutuyu bize 35 TL'ye sattılar. Bu Brawl Stars tarihinin gelmiş geçmiş en iyi teklifiydi. Önceki teklif yani 49 taşa 49 mega kutunun bir hata mı yoksa değil mi olduğunu anlayamamıştık. Çünkü dediğim gibi çok uzunca bir zaman devam etmişti. Ama bu teklif saatler içerisinde hemen kaldırıldı. Yani muhtemelen bu bir hataydı. Peki eğer bu teklifi aldıysak hesabımızın başına bir şey gelir mi diye düşünen arkadaşlar olabilir. Kesinlikle hiçbir şey gelmez. Alamayan arkadaşlar da ben de istiyorum şeklinde yorumlar yapıyor tabi. Haklı olarak ben de isterdim bunu almak ama maalesef alamadık arkadaşlar.
Tekrar tabii ki böyle bir teklif gelmeyecek. Dediğim gibi bu bir hataydı. Ama bunun bir hata olduğunu sonuçta oyuncu o anda anlayamayıp satın alabilir. O yüzden de hani satın alanlarla ilgili herhangi bir cezası vesairesi yok. Yani teklifi bir şekilde satın aldıysanız arkadaşlar korkmanıza falan gerek yok. 35 TL karşılığında 140 mega kutu teklifi şu anda ne hale geldi biliyor musunuz? Hemen şuradan dükkana tıklayalım isterseniz ve arkadaşlar gördüğünüz gibi en sağ tarafta 34.99 yine aynı teklif, yine 300 altın var ama 140 tane mega kutu değil, sadece bir tane mega kutu var. Zaten buradaki teklifin bir hata olduğunu aslında şuradan anlayabiliyoruz. 3x değer yazıyor yanında. Yani normalde orada gerçekten 140 mega kutu getirmek isteseler orada 3x değil de böyle herhalde 300x değer falan gibi bir şey yazması lazımdı. Neyse yani sonuç olarak böyle bir bug vardı arkadaşlar. Eğer aldıysanız bir şekilde dediğim gibi korkmanıza gerek yok. Yapacak bir şey yok. Yani Brawl Stars alan oyuncularla ilgili böyle bir ceza falan hiçbir zaman uygulamadı bugüne kadar. Bundan sonra da uygulamayacaktır. Ama bu bir hata sonuçta. Yani hata olduğu da zaten hani yanındaki tekliflerden aslında belli. Şimdi de gelelim arkadaşlar, Brawl Stars'ın bir klibi yayınlandı. Bu ekranda görmüş olduğunuz klip belki izlemişsinizdir. Yine Bad Randoms grubunun Poco ile ilgili yapmış olduğu bir şarkı. Bu şarkının içerisinde arka tarafta bazı görseller vesaireler akıyor. Ama içerisinde gizli bir kod var arkadaşlar. Gerçekten çok enteresan. Bunu da yine Discord üzerinden bir arkadaşımız paylaştı. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Gece evet bu kadar diye bir arkadaşımız demiş ki abi Brawl Stars'ın yeni attığı videonun 10-11. saniyesinde 0.25 hızda göründüğünde bir foto var ve altta bir kod var ve bu kodu buraya girdiğiniz zaman başka bir yere gidiyor şeklinde bir yorum yapmış. Bu arada siz de açıklama kısmında Discord serverımıza gelip Brawl Stars detayları sayfası altına Brawl Stars'la ilgili bulduğunuz bütün gizemleri, detayları yazın. Yazmış olduğunuz gizem ve detayları ben her gün inceliyorum ve burada enteresan şeyler bulduğum zaman toparlayıp bunların hepsini de sizlerle video olarak paylaşacağım. Yani benim her gün Discord'da girip kontrol ettiğim tek sayfa Brawl Stars detayları sayfasıdır. O yüzden siz de mutlaka bulduğunuz şeyleri yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda sizin de isimlerinizi bu şekilde gösterebilirim. Tam 10. saniyede durdurmamız lazım arkadaşlar. Bakalım başarabilecek miyim? 0.25 hızda. Şu an olmadı. Şu anda olmadı. Evet, şu anda durdurmayı başardım arkadaşlar. Şimdi kendimi sağ tarafa alıyorum. Bakın burada böyle Poco'nun bir tane işte resmini görüyoruz. Ve alt tarafta bir tane kod var arkadaşlar. J, U, C, H, Y, 5, D vesaire diye bir kod var. Şimdiye kadar Brawl Stars'ın paylaşmış olduğu en ilginç gizem herhalde bu olabilir arkadaşlar. Yani böyle bir şarkının içerisine böyle bir kodu paylaşmak gerçekten ilginç. Ve bu kodu nereye yazmamız gerektiğini bulmak da gerçekten çok zor. O yüzden bu gizemi paylaşan arkadaşı da tebrik ediyorum. Buradaki kodu şimdi youtube.com yazdıktan sonra hani slash'tan sonra böyle videonun bir kodu oluyor ya, o kod bölümüne yazacağız arkadaşlar ve bakın bizi nereye götürecek. Şimdi ekranda görmüş olduğunuz kodu aklınızda tutun arkadaşlar. Diğer tarafa doğru uçuyoruz. Ekranda üst tarafta gördüğünüz gibi arkadaşlar youtube.com/watch/ işte soru işareti bilmem neden sonra o kodu yazıyoruz. J, U, C, H, Y 5 D C B C G ve buraya bu kodu yazdığımız zaman bizi Brawl Stars'ın içerisindeki Year of the Tiger 1. bölüm, yani şu an ekranda görmüş olduğunuz videoya yönlendiriyor. Year of the Tiger animasyonu, yani Kaplan Yılı animasyonunu videosuna yönlendirmesinde herhangi bir bağlantı var mı ya da işte Poco ile ilgili herhangi bir şey bu videonun içerisinde var mı diye de inceledim ama Poco ile ilgili bir şey bu videonun içerisinde yok. Bu sadece işte Fang'in yer aldığı ve daha sonra böyle bir turnuva bileti aldığı ve turnuvaya karakterlerin katıldığı bir animasyondu. Aslında bize 10. sezon, yani Kaplan Yılı sezonunu tanıtan bir animasyon. O kodu oraya yerleştirmelerinin sebebi ne olabilir? Çünkü çok hızlı geçilen bir bölümde, yani yakalamak gerçekten zor ve böyle 0.25'te bile birkaç kere denediğim zaman ben yakalayabiliyorum. Sadece öylesine paylaşılmış şeyler olabiliyor tabii ki ama yani bu kadar böyle milisaniyelik bir yere bu kadar enteresan bir kodu ekleyip bu videoya yönlendirmesinde bir amaç olmalı diye düşünüyorum. Şu anda bu amacın ne olduğu ile ilgili bir fikrim yok arkadaşlar. Eğer bulduğunuz bir şey olursa mutlaka yorum kısmına ya da Discord'da Brawl Stars detayları sayfasına yazmayı unutmayın. Ve son olarak dün Oyun Gizemleri isminde bir kanal açtım arkadaşlar ve bu kanala ilk videomu da yükledim. Bir gün içerisinde 1000 aboneyi çok rahat bir şekilde geçtik. Hatta videomuzda 1400 izlenmeyi falan geçti. Hatta daha da yüksek muhtemelen şu anda ama gerçekten çok teşekkür ediyorum desteğiniz için. Bu kanalda farklı oyunların, yani Brawl Stars'ın dışındaki oyunların gizemleri, hikayeleri vesaireleri olacak. Şu anda aklımda olan Poppy Playtime var. Zaten Poppy Playtime'la başladık. FNAF Security Breach var biliyorsunuz. FNAF'ın yani Five Nights at Freddy's'in belki oyunu ile ilgili yine gizem ve hikayeler olabilir. Ya da hangi tür oyunları görmek isterseniz bunu da yine yorum kısmına yazabilirsiniz. Minecraft'la ilgili aklımda bir şeyler var. Yani gerçekten buradaki gizemleri farklı herhangi bir kanalda görmeyeceğinizden emin olabilirsiniz. Yani şu video gerçekten Türkiye'de herhangi bir yerde olan bir video değil arkadaşlar. İstiyorsanız siz de araştırabilirsiniz. Bu videoyu da bu arada şurada kartlar kısmına koyacağım arkadaşlar. Bu baştan sona kadar mutlaka izlemeyi unutmayın. Çünkü izlenme süresi de çok önemli oluyor önerilme için. Videoyu baştan sona kadar izleyip bir tane like atarsanız, bir de kanala abone olursanız gerçekten bana çok büyük bir destek sağlamış olursunuz. Şu anda aklımda buraya haftada bir video atmak var. Cumartesi günleri saat 12'de bir video şeklinde ama belki bunu arttırabilirim. Belki 2 ya da 3 video şeklinde de devam edebilirim. Bu tamamen sizden gelen ilgiye göre değişecek. Bakalım artık. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.